Elazığ'da Tunceli, Diyarbakır ve Bingöl sınırları çerçevesinde on beş ayrı nokta terörle mücadele kapsamında özel güvenlik bölgesi ilan edildi.
Elazığ Valiliği tarafından yapılan açıklamada terörle mücadele kapsamında yürütülen operasyonlar nedeniyle halkın can ve mal güvenliğinin korunması bakımından girilmesinde sakınca bulunan Elazığ'ın Alacakaya, Arıcak, Karakoçan ve Palu ilçe sınırları içerisindeki on beş ayrı bölgenin bir on beş Eylül iki bin altı tarihleri arasında valilik kararı ile özel güvenlik bölgesi ilan edildiği bildirildi. Halkın can ve mal güvenliği için özel güvenlik bölgelerine mülki amir izni olmadan girişlerin yasaklandığı kaydedildi. Özel güvenlik bölgesi ilan edilen yerlerin Alacakaya'nın Gortil, Herbite Yaylası, Arıcak'ın Görese bir ve ikinci bölgesi, Karakoçan'ın Gaz Dağı, Karaboğa Dağları hattı, Dilektaşı Yaylası, Akpınar Batısı, Pilavtepe, Koçyiğitler Köyü Batısı, Başak Yaylası ve Velikan Bölgesi doğusu olduğu bildirildi.